Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'den bölgeye bir barış gücü gönderilip gönderilmeyeceğine ilişkin sorulan soruya garantörlük keyfiyetini açıkça tartışmaya açmadık ama ana fikir olarak şu anda ortaya koyuyoruz konuştuğumuz taraflara, demişti. Yeniden Refah Partisi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe sunarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Gazze'de görevlendirilmesini talep etmişti. Fatih Erbakan, Gazze'ye insani yardımın ulaştırılması için oluşturulacak güvenlik koridorunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevlendirilmesi konusundaki net tavrını ortaya koymuştu. Bu adımlar tabii garantörlük konusunda atılan adımlar. Birçoğunuzun Gazze'ye asker olarak gitmeye gönüllü olduğunu biliyorum. Fakat bu duruma ülkenin yarısı karşı çıkacaktır. Bu sebeple bu videoyu izleyenlere sormak istiyorum. Sizce Türk askeri Gazze'ye gidip İsrail'e karşı Gazze'yi savunmalı mı? Bu soruya cevaplarınızı bekliyorum. Türk askeri Gazze'ye giderse ortalık fena halde karışır. Gönlümüz gitmesinden yana olsa da bu durum şimdilik zor görünüyor. Ama merak etmeyin, Hazreti Mehdi'nin çıkacağı ve İsraillilerin gargat ağaçlarının arkasına saklanacakları an çok yakındır.
Bugün kendilerini Kudüs'ün sahibi sananlar yarın arkasına saklanacak ağaç dahi bulamayacaklarını bilmelidirler.
Biz önce içimizdeki duyarsızlıkları halledelim ki dışarıya daha kolay müdahale edebilelim. Mesela geçenlerde C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Gazze'ye beraber gitme çağrısında bulunarak tek başına giderek orada bir şey yapmak yerine orada bütün siyasi parti liderlerinin gücünü, Türkiye'nin iradesini ortaya koymaya davet ediyorum. Bu konuda cevap bekliyorum dedi. Özgür Özel'in bu açıklaması C H P'lilerden tepkiler aldı. Çünkü bu açıklama C H P'lilerin Arap düşmanlığına tersti. Özgür Özel bu açıklamasıyla kimseye yaranamadı. Çünkü bizim tarafta biliyor ki Özgür Özel gerçekte böyle düşünmüyor. Bu arada Türkiye'de Hakan Fidan tarafından rezil rüsva edilen Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken yine Orta Doğu turuna çıkıyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken Orta Doğu'da temaslarda bulunacak. Blinken, İsrail, işgal altındaki Batı Şeria ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek. yedi Ekim'den sonra bölgeye ziyaretlerini sıklaştıran Blinken, ziyaretini bu hafta gerçekleştirecek. İsrail basını üst düzey bir Amerikan Dışişleri Bakanlığı yetkilisine dayandırdığı haberinde Blinken'ın Gazze'ye daha fazla insani yardım için baskı yapmak ve Hamas tarafından kaçırılan tüm rehinelerin serbest bırakılmasına yardımcı olmak için ziyaretlerde bulunacağını yazdı. İsmi açıklanmayan yetkili, Blinken'ın Gazze'ye artan insani yardım akışının sürdürülmesi, tüm rehinelerin serbest bırakılmasının sağlanması ve Gazze'deki sivillere yönelik korumaların iyileştirilmesi ihtiyacını vurgulayacağını söyledi. Türk askeri Gazze'ye gitmeli mi diye epey tartışıldı. Peki ya Türk askeri ve Milli İstihbarat Teşkilatımız zaten gizlice Gazze'de görev yapıyorsa?
Unutma,
Her yenilgi yeni bir mücadelenin tohumudur.
İsrail'in saldırıları başladıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri bir video yayınladı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan Görünmeyen Yüzler videosu kısa zamanda sosyal medya sayfalarında en çok paylaşılan görüntü oldu. Aynı zamanda çok sayıda kişi Mehmetçiğin Gazze'de olduğunu iddia etti. Söz konusu Görünmeyen Yüzler başlıklı video milyonlarca görüntülenme aldı. Videoda her yeri kamufle olmuş Mehmetçikler yer alırken gelen yorumlarda T S K'nın çoktan Gazze'ye gittiğini belirtenler oldu. Olaylar başladığında Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Türk Silahlı Kuvvetleri verilecek direktifler doğrultusunda hem insani yardım hem tahliye konusunda görev almaya hazırdır demişti. Milli İstihbarat Teşkilatımızsa bölgede önemli işlere imza atıyor. Gazze'deki esir takasında Türkiye'nin yabancı rehineler için sürdürdüğü diplomasi trafiğinin perde arkası deşifre oldu. Dünya, Gazze'deki ateşkese, İsrailli ve Filistinli esirlerin takasına odaklanmışken yabancı rehineler de serbest bırakıldı. Hamas'ın Taylandlı rehineleri özgür bırakmasında Türkiye'nin kırk beş günlük baş döndüren diplomasi trafiği etkili oldu. Arjantin ve Tanzanya'da Ankara'nın kapısını çalarak yardım istedi. MİT, Başkan Erdoğan'ın talimatıyla Katar'ın başkenti Doha, İstanbul ve Ankara üçgeninde Hamas yetkilileriyle dört kritik görüşme gerçekleştirdi. Böylece İsrailli esirlerin yanı sıra on bir Taylandlı'nın da serbest bırakılması sağlandı. Hala Tayland, Arjantin ve Tanzanyalı rehineler için müzakereler sürüyor. Dünyanın kilitlendiği Hamas'la İsrail arasındaki rehine krizinde Türkiye yine farkını ortaya koydu. Katar, Gazze, Ankara arasında hat kuruldu. Tayland'ın yanı sıra Arjantin ve Tanzanya'da Ankara'nın kapısını çaldı. İsrail ile Filistin arasında Gazze'de sağlanan insani ara ve esir takasında Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye anahtar rol oynadı. Arabuluculukta marka haline gelen Ankara, vatandaşları rehin tutulan ülkelerin ilk adresi oldu. Hamas'ın elindeki yirmi iki Tayland, yirmi iki Arjantin ve iki Tanzanyalı rehinenin serbest bırakılması için Türkiye ile resmi temas kuruldu. Sabahın haberine göre Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a iletilen bu talep, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın sahadaki temaslarıyla yeni bir aşamaya geçti. Şimdi diğer haberimize geçelim. Bayraktar T B ikinin gücünü bir kez daha gördük. Bayraktar T B iki, üç bin teröristle yapılan saldırıyı püskürttü. Peki nasıl mı?
Bir tane insansız hava aracımız düşse ne olur diye düşünürdük. Ulan düşürürseniz düşürün be. İkincisi de var, üçüncüsü de var, dördüncüsü de var. Gelin.
Savaş alanlarında elde edilen zaferlerde oynadığı rolle sık sık gündeme gelen Türkiye'nin yerli ve milli SİHA'sı Bayraktar T B iki gücünü kanıtlamaya devam ediyor. Afrika ülkesi Burkina Faso'nun Dijiba kasabasındaki bir kışlaya geçtiğimiz pazar günü yaklaşık üç bin teröristle gerçekleştirilen saldırı Burkina Faso ordusu tarafından Bayraktar T B iki SİHA'nın kullanıldığı operasyonla püskürtüldü.
Ordu, havadan ve karadan gerçekleştirdiği operasyonla en az dört yüz teröristi etkisiz hale getirdi. Bayraktar T B ikilerin operasyonda kilit role sahip olduğu ifade edildi. Burkina Faso, iki bin yirmi ikide beş adet Bayraktar T B iki satın almıştı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, geçtiğimiz Nisan ayında Burkina Faso'da ülkenin en üst seviye ulusal nişanı olan Ordre de l'Etalon Officer madalyasına layık görülmüştü. Nijer, Mali ve Burkina Faso, Sahel'de terörle etkin mücadele amacıyla ortak savunma gücü oluşturmuştu. Bölge, iki bin on beşten bu yana El-Kaide ve DAEŞ bağlantılı terörist gruplar bu ülkede sık sık saldırılar düzenliyor. T B iki, uluslararası markaya dönüştü. Dünya çapında medya kuruluşlarınca sık sık başarılarıyla gündeme taşınan insansız araçlar, kısa sürede Türkiye'nin gurur duyduğu uluslararası bir marka haline gelmeyi başardı. Son anlaşma Kuveyt'le yapıldı. Onlarca ülkeye ihraç edilen söz konusu SİHA'ları satın alan son ülke Kuveyt oldu. Baykar'la Kuveyt Savunma Bakanlığı arasında üç yüz yetmiş milyon dolarlık anlaşma imzalandı. Bu anlaşma, Avrupa'dan Asya'ya kadar geniş coğrafyada tercih edilen T B ikinin şimdiye kadar kaç ülkeye satıldığını yeniden gündeme getirdi. yirmi sekiz ülkeye ihraç edildi. Bayraktar T B ikiler toplam yirmi sekiz ülkeye teslim edildi. Bu ülkelerden yirmi beşi açıklanırken üçü henüz duyurulmadı. Ayrıca SİHA'ları denemeye karar veren Japonya'nın yanı sıra dört ülkede insansız hava araçlarından tedarik etmek istiyor. Buna göre ihracatın gerçekleştirildiği ve isimleri açıklanan ülkeler şu şekilde sıralandı: Kuveyt, Azerbaycan, Katar, Ukrayna, Türkmenistan, Fas, Kırgızistan, Polonya, Pakistan, Etiyopya, Kazakistan, Tunus, Irak, Libya, Nijer, Tacikistan, Cezayir, Somali, Cibuti, Litvanya, Mali, Birleşik Arap Emirlikleri, Bangladeş, Togo ve Burkina Faso. Macaristan, Sırbistan, Angola ve Arnavutluksa Bayraktar T B iki SİHA almak isteyen ülkeler listesinde yer alıyor. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, ihracat başarısına dair geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada şöyle demişti: Baykar'ın varlığı rekabet ortamı oluşturuyor. Bu aslında dış politikada büyük bir kazanım. Şu an ülkelerin cumhurbaşkanları biz Bayraktar T B iki almak için sıraya girdik diye açıklama yapıyor. Biz bir kuruş Ar-Ge desteği almadık. Ar-Ge sözleşmesi imzalamadık. Nakit hibe kullanmadık. Sattık, ihraç ettik. Kazandığımızı projelerimize kaynak yaptık. iki bin yirmi ikide Baykar'ın imzaladığı sözleşmelerin yüzde doksan dokuz nokta üçü ihracattan. Baykar'ın varlığı zaten rekabet ortamı oluşturuyor.